Ekranlarınızda gördüğünüz görüntüler Meksika'nın Guanajuato eyaletindeki León şehrinde kurulu CCTV kameraları tarafından çekilmiştir. Okuldan ayrıldıktan kısa bir süre sonra, iz bırakmadan ortadan kaybolan Matteo adlı 12 yaşındaki bir çocuğun son hareketlerini tasvir ediyorlar. Çocuğun çaresizce aranması tüm ülkeyi sarstı ve sosyal ağlarda benzeri görülmemiş bir karşılık buldu. Aslında burada ona ne olduğuna dair en farklı versiyonlar çoğaldı. Mateo Santiago Ramirez'in 18 Ekim 2012 tarihinde doğduğu bildirildi. Anne ve babasının ikinci çocuğuydu. Baba Gerardo Ramirez ve anne Maria Teresa Martinez, Mariteri olarak da adlandırılır. Ne yazık ki çocuğun hayatının ilk yılları hakkında çok fazla ayrıntı yok. Bilinen tek şey anne ve babasının yanı sıra Engel adında bir erkek kardeşi ve Camilla adında bir kız kardeşiyle birlikte büyüdüğüdür. Ramirez Martinez ailesi çok cana yakın bir aileydi. Mateo'yu nazik, açık ve zeki bir çocuk olarak tanımlıyorlardı. Temmuz ya da Ağustos 2024 civarında, Leon'un banliyölerinde bulunan Chepolita kolonisinde sakin bir yerleşim yerine taşındılar. Taşındıktan kısa bir süre sonra, Mateo lisenin ilk yılına başladı. Evden oldukça uzakta olduğu için, oraya gitmek için otobüse binmesi gerekiyordu. Matteo'nun ailesi onun inanılmaz derecede sorumluluk sahibi bir çocuk olduğunu ve hiçbir gün okula gitmediğini söylüyordu. Başka bir deyişle, genellikle en ince ayrıntısına kadar takip ettiği katı bir günlük rutini vardı. Matteo mahallede çok uzun süre yaşamamış olsa da, 2025 yılının başında neredeyse tüm mahalleli tarafından tanınıyordu. Hepsi onu nazik, sorumluluk sahibi ve kibar bir çocuk olarak görüyordu. Mateo okulda da iyi bir üne sahipti. Bildiğim kadarıyla sınıf arkadaşlarından biriyle yakınlaşmayı bile başarmıştı. Matteo ara sıra onu eve bırakıyordu ve bu yüzden diğer sınıf arkadaşları onların bir çift olduğunu düşünüyordu. Sonuç olarak, yaşıtı diğer çocuklar gibi mutlu ve kaygısız bir hayatı olduğunu söylemek mümkündü. Ancak, 4 Şubat 2025 Salı günü, her şey dramatik bir şekilde değişti. Mateo'nun ailesine göre, o sabah her zamanki gibi iş vardı. Onlar işe, Mateo da okula gitmek üzere yola çıkmıştı. Kural olarak, Matteo eve her zaman öğleden sonra 12.30'da gelirdi. O zamana kadar annesi Maria Teresa da onu okuldan karşılamak üzere işten eve dönmüş oluyordu. Ancak, daha önce de belirttiğim gibi, o gün işler plana göre gitmedi ve Mateo her zamanki saatte eve gelmedi. Yokluğunun ilk birkaç dakikasında Maria Teresa kendini rahatlatmaya çalıştı. Kız arkadaşıyla dışarıda olduğunu, okulda ödevini yaptığını ya da otobüsünün geciktiğini düşündü. Ancak, çoğu zaman olduğu gibi, dakikalar ilerledikçe Maria Teresa oğlu için endişelenmeye başladı. Saat öğleden sonra 3 olduğunda ve Mateo'dan hala haber alamadığında, cep telefonunu aramaya başladı ama cevap yoktu. Aynı zamanda, kadın oğluna Messenger üzerinden birkaç mesaj gönderdi.
ve bu uygulamalar yalnızca internet mevcut olduğunda çalıştığından ve Maria Teresa mesajların oğluna ulaşmadığını görebildiğinden parasının bittiğini düşündü. Bu yüzden oğlu için ciddi endişe duyan kadın, kocasına çocuğun eve dönmediğini bildirdi. Bu telefon görüşmesinden sonra evdeki durum daha da rahatsız edici bir hal aldı. Gerardo işten döndükten sonra dışarı çıkıp oğlunu aramaya karar verdi. Önce komşularına ve arkadaşlarına sordu ve onlar da Matteo'nun tanıdığı biriyle buluştuğuna ve ailesine her zamankinden biraz daha geç geleceğini söylemeyi unuttuğuna karar verdiler. O anda, çocuğun ailesinin elinde sadece özel bir uygulama kullanılarak elde edilen son konumu vardı. Bu uygulama, onları Matteo'nun genellikle gitmediği şehrin caddelerinden birine götürdü. Ayrıca uygulama, cep telefonunun bir evde ya da binada saklı olmadığını, tam da sokakta olduğunu gösteriyordu. Ancak, çocuğun ebeveynleri o noktaya vardıklarında hala hiçbir şey bulamadılar. Sonuç olarak, yetkililerle iletişime geçmeye karar verdiler ve oğullarının kayboluşuyla ilgili bilgileri sosyal medyada yayınladılar. Görünüşe göre bu, tüm tanıdıkların Matteo'nun kaybolduğunu hemen öğrenmesi ve muhtemelen onu aramalarında onlara yardımcı olması için yapıldı. Bir süre sonra, arkadaşlarının ve akrabalarının yardımıyla Matteo'yu gören olup olmadığını öğrenmek için mahalleyi tekrar dolaşmaya başladılar. Bu sırada Maria Teresa oğluyla geçirdiği son birkaç saati gözden geçirmeye başladı. Bazı nedenlerden dolayı kavga etmiş olabileceklerini ve Matteo'nun bu yüzden eve gelmek istemediğini düşünüyordu. Ancak kadın olası kavgaları için ne kadar sebep aradıysa da bulamadı. Bilinen tek şey, aynı gün yetkililerin Amber Alert denilen sistemi devreye sokarak tüm polis memurlarını 12 yaşındaki Matteo'nun kayıp olduğu konusunda bilgilendirdiğidir. Uyarıda Matteo'nun düz siyah saçlı, kahverengi gözlü ve sırtının alt kısmında büyük yuvarlak bir beni olan bir çocuk olduğu belirtiliyordu. Ayrıca 1 m 30 cm boyunda olduğu ve okul üniforması, beyaz spor ayakkabıları ve kırmızı şarap rengi bir ceket giydiği söyleniyordu. Ancak bu bilgi daha sonra düzeltilmiş ve bu kez Matteo'nun 1 m 50 cm boyunda olduğu ve ceketinin kırmızı yerine pembe olduğu bildirilmiştir. Matteo'nun kaybolmasından sonraki ilk gece, bekleneceği üzere, ailesi için ıstırap ve belirsizliklerle doluydu. Onlar ve komşuları, 5 Şubat'ın erken saatlerinde, küçük gruplar halinde bir araya gelerek arama çalışmalarına devam ettiler. Daha sonra onları ya da Matteo'yu tanımayan çok sayıda insanın da katıldığını belirtmek önemlidir. Hep birlikte sokaklarda yürüdüler ve çocuğun adını haykırarak eve dönmesi için çağrıda bulundular. Ayrıca karşılarına çıkan herkese çocuk hakkında bilgi içeren broşürler dağıttılar ve bir şey bulabilirlerse polisi aramalarını istediler. Ayrıca mahalledeki direklere, ağaçlara, ev ve işyerlerinin önlerine de el ilanları astılar. Matteo'nun sınıf arkadaşları da arama çalışmalarına katılarak olaya mümkün olduğunca çok dikkat çekmeye çalıştılar.
Buna karşılık, Mateo'nun okulunun yetkilileri ve diğer çocuklar sadece aramayı desteklemekle kalmadılar. Aynı zamanda kendi binalarında Mateo'nun kayboluşuyla ilgili bilgiler yayınladılar. Aslında, o zamana kadar, Matteo'nun vakası sadece sosyal medyada yüzlerce kişinin fotoğraflarını paylaşmasıyla yaygın bir şekilde duyurulmakla kalmamış, aynı zamanda ailesinin çocuğun canlı ve zarar görmeden geri getirilmesi çağrısını destekleyen yerel ve ulusal medyanın da dikkatini çekmişti. Ancak, o ana kadar çocukla ilgili herhangi bir ipucu ya da iz bulunamamıştı. Sonuç alınamamasına rağmen Matteo'nun yakınları ve polis memurları sokakları taramaya ve kameraları incelemeye devam etti. Çocuğun kaybolmasıyla ilgili pek çok ayrıntı bilgi alanında ortaya çıkmış olsa da, yerel makamların akrabalarından o sırada mevcut olan temel bilgileri ifşa etmemelerini istediklerini belirtmek önemlidir. Soruşturmanın mümkün olduğunca sorunsuz ve verimli bir şekilde ilerlemesi için belli bir gizlilik derecesini korumak istediklerini varsayıyorum. Yaklaşık birkaç gün sonra, yetkililerin Matteo'yu kamera kayıtlarında buldukları ortaya çıktı. Sonuçta bu şaşırtıcı değildi. Çünkü sadece Matteo'nun okulunun yakınında bulunan kameralardan değil, aynı zamanda genellikle eve gitmek için kullandığı tüm güzergah boyunca bulunan diğer kameralardan da birçok görüntü analiz edilmişti. Bu kayıtlar sayesinde, kaybolduğu gün her zaman yaptığı gibi kız arkadaşıyla birlikte okuldan ayrıldığı tespit edildi. Matteo'nun her zaman kız arkadaşıyla eve yürüdüğünü söylemiştim. Aynı bilgi, genellikle kızın evinin yakınındaki köşede duran taco satıcısı tarafından da doğrulandı. Adam Matteo'yu hatırladığını, çünkü kız arkadaşıyla birlikte her gün dükkanının önünden geçtiğini söyledi. Ayrıca o gün gençleri birlikte gördüğünü ve olabildiğince normal göründüklerini söyledi. Kameralar daha sonra Matteo'nun bir otobüse bindiği anı yakaladı. Bu, çocuğun genellikle evine gittiği ulaşım aracının aynısıydı. Ancak Matteo bir şekilde yanlış durakta inmiş. Yetkililere göre bunu, doktor olarak çalışan 34 yaşındaki Christian Augusto Zafeta Gomez'i ziyaret etmek için yapmıştır. Bazı haberlere göre Matteo, Christian'a ait olan ve iki katlı küçük bir binanın önüne park edilmiş beyaz bir minibüse bindi. Kısa bir süre sonra da izini kaybettirdi. Şimdiye kadar muhtemelen Christian'ın kim olduğunu ve Matteo ile nasıl bir bağlantısı olduğunu merak etmişsinizdir. Doktor olarak çalıştığını ve tıp lisansına sahip olduğunu biliyoruz. Christian 2009 yılında yerel bir kimya laboratuvarında eğitimini tamamlamış ve 2017 yılında Lyon Tıp Üniversitesi'nden mezun olmuştur. Bundan sonra Matteo'nun evinin yakınındaki hastaları görmeye başladı ve diyabetli insanları tedavi etme konusunda uzmanlaştı. Ancak Christian'ın hizmetlerini Meksika Entegre Bakım Derneği'ne de duyurduğu biliniyordu. Soruşturmanın neredeyse en başında, bazı medya kuruluşları Matteo'nun bu adamla oldukça fazla zaman geçirdiğini ve çeşitli küçük şeylerde ona yardım ettiğini bildirdi. Ancak çocuğun ailesi tüm bunları reddetti. Oğullarının onun ofisine hiç gitmediğini ve Christian ile bu kadar yakın bir ilişkisi olmadığını belirttiler. Onlara göre çocuk her zaman aynı rutini sürdürüyordu ve tanımadığı bir adama yardım etmek için zamanının olması bile garipti. Yine de soruşturma devam etti ve davada asıl ilgi çeken kişi Christian oldu. Yetkililer daha sonra adamla temasa geçerek ofisine yerleştirilen kamera kayıtlarını göstermek ve kendisine bazı sorular sormak üzere polis merkezine gelmesini istediler. Christian başlangıçta toplantıya gelmeyi kabul etmiş olmasına rağmen bunu hiç yapmadı. Bu nedenle yetkililer bizzat ofisine gitmek zorunda kaldılar ama onu bulamadılar. Christian artık orada olmadığından aslında konuşabildikleri tek kişi, kimliği daha fazla açıklanmayan adamın annesiydi. Kadın onlara kamera görüntülerini gösteremeyeceğini, çünkü kameraların bir süredir çalışmadığını söyledi. Sonunda yetkililer daha fazla uzatmadan olay yerinden ayrıldılar. Ancak Matteo'nun kaybolması olayında hala baş şüpheli olduğu için Christian'ı araştırmaya devam ettiler. Soruşturma devam ederken, Matteo'nun ebeveynleri, akrabaları ve arkadaşları bir tür nöbete katıldılar. Çocuğun yakında canlı ve zarar görmemiş olarak bulunması umuduyla mumlar yaktılar ve dualar ettiler. Aynı gün Matteo'nun son hareketlerini gösteren kamera görüntüleri internette dolaşmaya başladı. Daha sonra soruşturmalarını ilerleten yetkililer, çocuğun Christian'ın minibüsüne bindikten sonra komşu bir kolonide başka bir yere götürüldüğünü tespit etti. Adresi tespit eden yetkililer, adamın orada olup olmadığını ve havayı temizleyip şüpheleri ortadan kaldırıp kaldıramayacağını görmek için oraya gittiler. Oraya vardıklarında küçük bir ev ve dışarıdan kilitlenmiş bir giriş kapısı buldular. Buna rağmen içeri girmediler ve bunun Christian'ın evde yokmuş gibi görünmek isteyen bir stratejisi olduğuna karar verdiler. Bir süre sonra yetkililer kilidi ısırarak içeri girdiler. Sonrasında yaşananların iki versiyonu olduğu söylenmelidir. İlk versiyona göre, görevliler içeri girmeden önce Christian çığlık atmaya ve kendi canına kıymaktan bahsetmeye başladı. İkinci versiyona göre ise içeriye girdiklerinde adamı yaralı halde bulmuşlar. İlk önce ön kapıya doğru birkaç el ateş ettiği ve ardından kendi silahıyla kendini yaraladığı varsayılmıştır. Nihayetinde ilk ambulans olay yerine ulaştığında Christian'ın zaten çeşitli yaraları vardı. Ancak hayatı tehlikede değildi. Hala bilinci yerinde olan adam yetkililerin sorularını yanıtlayabildi ve hem kaçırma olayını hem de Matteo'ya karşı işlediği cinsel suçu ve ardından işlediği cinayeti itiraf etti. Ayrıca Christian yetkililere çocuğun cesedini bulabilecekleri tam yeri de söylemiştir.
Adam daha sonra bir hastaneye götürüldü ve yerel halk tarafından hayatına kastedilmesini önlemek için sürekli polis koruması altına alındı. Daha sonra Christian'ın verdiği bilgiler ışığında yetkililer Matteo'nun cesedini aramaya koyuldular. Cesedin, adamın evinden yaklaşık 15 kilometre uzakta gömülü olduğuna inanılıyordu. Uzun bir aramadan sonra yetkililer 12 yaşındaki çocuğun cesedini bulmayı başardı. Küçük bir beton sütun ve çalıların yanında yatıyordu ve üzeri ince bir toprak tabakasıyla kaplıydı. Christian'ın daha sonra söylediği gibi, Matteo'yu uygun bir şekilde defnedememişti. Bir süre sonra çocuğun cesedi otopsi için Adli Tıp Enstitüsü'ne götürüldü ve ancak o zaman ailesine teslim edildi. Cesedin bulunduğu yerde bulunan kan izlerine bakılırsa, Matteo orada can vermiş olabilir. Ancak o sırada yetkililer henüz emin değildi ve bu nedenle bunu kamuoyuna duyurmadılar. Bilinen tek şey, Jalisco Eyalet Savcılığından daha nitelikli memurların gelmesini beklerken polisin bölgeyi değerlendirdiğiydi. Daha sonra, sadece bu yerde değil, Christian'ın ofisinde ve evinde de büyük miktarda kanıt bulundu. Matteo'nun aslında tam da bu yerde saldırıya uğradığını ortaya koyan en önemli kanıtlar burada bulundu. Kısa bir süre sonra Guanajuato Savcılığı resmi bir açıklama yaparak hem çocuğun cesedinin bulunduğunu hem de soruşturmanın nasıl ilerleyeceğini duyurdu. Açıklamada ayrıca Matteo'nun ailesine gerekli tüm psikolojik ve mali yardımın sağlanacağı da belirtildi. Açıklama daha sonra kamuoyunda karışık tepkilere yol açtı. Özellikle sosyal medyada yüzlerce kullanıcı Matteo'nun başına gelenleri kınadı ve adalet talep etti. Ancak yetkililer de yaşananları reddettiklerini ifade ettiler. Bu suçun cezasız kalmayacağı sözünü verdiler. Bu arada, özellikle çocuk koruma alanında faaliyet gösteren bazı sivil toplum örgütleri, Ramirez Martinez ailesiyle dayanışma içinde olduklarını ifade ederek, yetkililerin gizlilik protokolleri çerçevesinde hareket etmelerini sorguladılar. Başka bir deyişle, olayla ilgili soruşturmada çok ketum davranmaları hoşlarına gitmemiş, bu da insanların suçun niteliği ve kapsamı hakkında spekülasyon yapmalarına ve kendi varsayımlarını oluşturmalarına yol açmıştır. Örneğin, bazıları Christian'ın cesedini hastaneye götüren polis memurlarının cep telefonuna erişebildiklerini ve telefonda çok sayıda çocuk fotoğrafı bulduklarını söyledi. Her ne kadar bu savcılık tarafından resmi bir açıklamayla teyit edilmemiş olsa da, sosyal medyada defalarca tartışıldığı için bundan bahsetmeye karar verdim. Buna ek olarak, en az bir kişinin daha olaya karıştığına dair pek çok söylenti vardı. Ancak yetkililer o sırada şüpheli olarak gördükleri tek kişinin Christian olduğunu ve başka kimsenin olmadığını söylediler. Bu durumdan faydalanmak isteyen ve bir bağış kampanyası düzenleyenler olduğu da unutulmamalıdır. Bu kampanyanın Matteo'nun ailesinin cenaze masraflarını karşılamasına yardımcı olması gerekiyordu. Ancak ebeveynlerin kendileri bu konuda hiçbir şey bilmediklerini belirtmiş ve tüm sakinlere bu dolandırıcılıklara kanmamalarını tavsiye etmiştir.
Ayrıca kısa bir süre önce, belediyenin tüm önemli masrafları karşılayacağı duyurulmuştu. Mateo'nun asıl cenaze töreninin cesedin bulunmasından birkaç gün sonra gerçekleştiği bilinmektedir. Cenaze törenine sadece onu şahsen tanıyanlar değil, aynı zamanda trajediden etkilenmeyenler de dahil olmak üzere onlarca yerel sakin katıldı. Ertesi gün çocuğun anısına özel bir anma töreni düzenlendi ve burada çocuk hem içten sevgi sözcükleri hem de beyaz balonlar ve çiçeklerle anıldı. Aynı gün, halen hastanede bulunan Christian'ın durumu hakkında medyada yeni bilgiler yer aldı. Durumu stabil hale gelene kadar orada kalması bekleniyordu. Bu arada, yerel çocuk hakları örgütleri, yetkilileri bu adama karşı mümkün olan en sert önlemleri almaya çağıran bir açıklama daha yayınladı. 11 Şubat 2025 Çarşamba günü, Cumhuriyet Savcılığı, Christian'ın resmi olarak tutuklanmasının hastaneden taburcu olur olmaz yürürlüğe gireceğini duyurdu. Kısa bir süre sonra, hem çok sayıda ulusal muhafız, hem de belediye polisi tarafından korunan adam, sözde sosyal rehabilitasyon merkezine nakledildi. Hemen ertesi gün, davasının ilk duruşması gerçekleşti ve bu duruşmada cinsel bütünlüğe karşı işlenen bir suçun yanı sıra adam kaçırma ve ağırlaştırılmış cinayetle resmen suçlandı. Duruşma sırasında Christian'ın savunması, gözaltı sırasında yetkililer tarafından çok sayıda usulsüzlük yapıldığını iddia etti ve adamın masumiyetini kanıtlamak için mümkün olduğunca çok kanıt toplayabilmek için daha fazla zaman istedi. Günün sonuna doğru, diğer duruşmaların aynı yılın 17 Şubat pazartesi gününe kadar erteleneceği öğrenildi. Matteo'nun ailesinin yasal temsilcileri ise, başından beri Christian'ın yaptıklarından sorumlu tutulması gerektiğinde ısrar ediyorlardı. Dahası, çocuğun adama ofisinde hiçbir zaman yardım etmediğini iddia ettiler. Ancak nedense aralarındaki bağlantının tam olarak nasıl ortaya çıktığını hiçbir zaman açıklayamadılar. Dava bugüne kadar ilerlemedi. Mahkeme henüz bir karara varmadı ve dolayısıyla Christian'a ne olacağına karar vermedi. Sosyal ağlarda hala gerçekte ne olduğuna dair yeni hipotezlerin ortaya çıkmaya devam ettiğini belirtmek gerekir. Her şeyden önce, bu korkunç ve acı verici vakanın tüm Meksika toplumu üzerinde büyük bir etkisi olduğunu gösteriyor. Bu noktada tek umudumuz Mateo'nun ailesinin adalete kavuşması ve hala bilinmeyen pek çok şeyin gizem perdesini aralayabilmesidir.